Savaş sebebiyle Türkiye'ye sığınan Ukraynalı on yaşındaki Mihailo Popazov doğuştan sağlık sorunları yaşıyor. Türkiye'de on beş ameliyat geçirerek göz kapağı yapılan çocuğa şimdi de kaburga kıkırdağından kulak yapılacak değerli izleyiciler. Bu haberle birlikte satırbaşı haber kuşağını biz noktalayacağız. Ama dakikalar sonra T R T Haber'de öğle ana haber bülteni başlayacak. Nilgün Balkaç karşınızda olacak.
Hastane koridorunda neşe içinde görünse de gülümseyen yüzünün ardında tam bir dram var. on yaşındaki Mihailo Popazov Rusya-Ukrayna savaşının mağdurlarından biri. Doğuştan sağlık sorunları olan Ukraynalı çocuk, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan on beş operasyon sonucunda göz kapaklarına kavuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin eşi Olena Zelenski'nin de sağlık durumunu yakından takip ettiği Mihailo Papazov'a şimdi yeni bir operasyon yapılacak.
Kulakları yapılacak. Ee, daha normal bir görünüm sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Kaburgalarını kullanarak bir kulak şekli vermeye uğraşacağız. Ancak bu tek seanslı bir ameliyat değil, bu da birkaç seanslı bir ameliyat. Bu açıdan birkaç kez daha e, misafir edeceğiz.
Sağlık çalışanları Mihailo'yu Mişa diyerek seviyor.
Mişa Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yakından izleniyor çünkü kaburgasından alınacak kıkırdakla iki kulak yapılacak. İşte bu odada bakıcısıyla birlikte operasyonun yapılacağı günü bekliyor.
Uh, my name is Anastasia. I work with Misha, like as uh, uh, his educator and nanny.
Mişa'nın bakıcısı ve öğretmeniyim. Hastanede bizimle yakından ilgileniyorlar.
His healthy uh, condition is very good.
Mişa'nın sağlık durumu gayet iyi. Çok mutluyuz.
He is
Bir hafta sonra ameliyata alınacak olan Mihailo'nun bir dizi operasyonla sağlığına kavuşması amaçlanıyor.